Herkese merhaba. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bu ay bayağı bir vlog attım. 2-3 tane. Bu da üçüncüsü olacak inşallah atarsak. Şimdi bugün Marienberg Kalesi'ne çıkacağız. Bu yüzyıllardır buranın simgesi haline gelmiş bir kale ve birçok prens ve piskoposlara ev sahipliği yapmış. Şimdi oraya çıkacağız. Daha önce geldiğimde çıkmıştım ben buraya. Manzarası yukarıdan şehir çok güzel gözüküyor. Zaten bahçesi falan aşırı iyi. Ya bildiğin gerçekten bir kale ve saray yani. Bir zamanlar orada birilerinin yaşamış olması da çok güzel hissettirmişti o manzarayı gördüğümde ve o alanı gördüğümde. Yol birazcık uzun, yorucu. Birçok merdiven çıkacağız. Birçok bayır çıkıyorsun. Ben de uzun bir aradan sonra, yaklaşık bir yıl aradan sonra tekrar bu kaleyi göreceğim. Bakalım. Ama dediğim gibi şehrin manzarası gerçekten görülmeye değer oradan. Bir farklılık da olur ve bunu da anılaştırmak istedim. Gelin hadi hep beraber kaleye gidelim. Gidiyoruz. Çıkalım. Nefes nefese kalırsam özür dilerim. Bisikletle mi geliyorlar? Uf. Evet. <laughs> Gerçekten bu merdiven. Ah, inanılmaz. Hadi bakalım. Bir bu merdiven çıkacağım. Bir de yetmezmiş gibi sarayın içinde çıkacağım. Bayır. Burayı olabildiğince hızlı atlatmam lazım. <laughs> Yoruldum. O zaman biraz dinlenelim. Bittim. Daha çok merdiven var. Uf, nefes nefese kaldım. Ah. Ama size göstereceğim. Sizin için. Hadi. İnmesi çok keyifli de çıkması sıkıntı.
Spor yapacağım dönüşte. Döndüğümde. Çok yoruluyorum. Aslında çok da yorulmuyorum bu arada. Normal, çok keyif alıyorum ama o formsuzluk var. O formsuzluk olunca da insan kötü etkileniyor. Ay. Biraz daha mola. Ay. Önüne bebeğini kanguru olarak takmış anne ve babası. Yani bebeğin babası çıkıyor. Ay. Yamuk gittim. Evet. Şimdi şu an köprünün ağzına geldik. <coughs> Şu yan taraf. Gidelim. Şu an düz gidiyorum. Bu iyi. Ama oraya geçtikten sonra bir daha bir yokuş çıkacağım. Baksanıza. Burası ne güzel bir yer. Gerçekten. Burası bir saraydı zamanında. Bir kaleydi. Game of Thrones'taki gibi. Ne kadar garip. Burada da diyor ki Maltanız aşağıda düşmezsiniz, yaklaşmayın. Burası var ya soğuk. Aşırı soğuk. Hani yazmış gibi hissetmiyorsun. Klimalı bir odada mı? Allah kahretsin. Merdivene bak. Hatırladığım kadarıyla bu merdiven hiçbir yere gitmiyor. Asıl yol şuradan. O böyle bir yere bakabiliyorsun gibi bir yer. Ama kaleye çıkmıyorsun aslında. Buradan çıkacağız. Yoruldum. Yordu baya. Evet, yine bir kapıdan geçeceğiz. Uf. Bu ne lan, araba geliyor. Nasıl geldi lan bu?
Allah Allah. Buradan da geçiyorduk. Bu arabaya açık mı? İlginç. Garip. Evet, geldik sayılır. Burası müze. Giriş paralı sanırım.
Ik word er helemaal gek van. Nou, en dan ik vind het nu eigenlijk gewoon heel leuk.
Neyse. Yaklaştık baya. Şimdi daha az yorulacağız.
I'm thinking potentially we could go check back on that tour, right? Because I mean, actually, we walked all the way up here, so at least we can take some photos around the area.
Aa, tadilatta biraz. Evet, burası arka bahçesi gibi bir yer. Aa, yapma ya. Ya yapma ya. Ya kapalı. Abi şaka mısın ya? Ya şaka mısın ya? Ya inanılmaz ya. Orası manzaranın bahçe tarafıydı. Asıl olayı da oydu. Neyse. Böyle bir arka bahçe. Orta bahçe. Neyse. Buraya nereye gidiyor? Var buradan gidiyor. Ya fuck ya. Bu ne lan harbi? Ha, mezar mı?
So there's also some restrooms and there's a soda machine in there. So I'll probably get some drink. And then we can check out the rest.
Burada nereye gidiyor hiç bilmiyorum.
Aa, buradan gözükür. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Restorasyon. Okey, güzel, tamam. Amacıma yarı ulaştım. Güzel. Garip. İşte bu. Bu. Burası daha net gözüküyordu tabii de burası çok yan olduğu için şu yukarıdan izlediğinizi düşünün, aşırı net oluyordu işte. Güzel. Görmeye değer. Şuraya çıkacağım, bekleyin. Daha net çekebilirim. Böyle. Daha güzel gözüküyordu tabii yukarıdan ama burada fena değil yani. Bakın şu nehire gittik, hep yürüdüm. Şu köprü değil, arkada kaldı o köprü geldiğimiz. Evet, şimdi yolun devamına doğru gidiyoruz. Buralara ben de tam gelmedim ama tahminim üzerine bizi çıkış yoluna doğru itecek. Güzel de, güzel gözüküyor zaten. Alışık olduğum bir manzaraydı. Valla gerçekten oradan göstermek isterdim. Eyvah ya. Ses yokken hemen konuşayım dedim. Oradan göstermek isterdim fakat maalesef olmadı ama burası da farklı bir açı. Gayet de güzel gözüküyor. Ne kadar garip ya. Yanlış bir hatanda belki nelere mal olacaksın. Riskli bir iş. Yol verdi bana bir aile. Utandım. Aa, yine bir seyir yeri. Yo, bilemedim, anlamadım. Oraya oturan var. Oraya da bir bakalım. Okey, tamam. Ben işte şu tepeye falan çıkıp gösterecektim. Burada bir altı.
Buradan geri döneceğiz yine sanırsam. Bu ne, piknik yapıyorlar burada. Burada diğer manzarası. Kafayı yemişler oğlum ya. Baksana ayağına. Düştü. Böyle de bir manzara. Şu köprü bakın. Şu köprüye hep geliyorduk. Biraz burada oturup kitap okumaya karar verdim. Böyle bir yerde oturalım. Böyle biraz oturayım dedim. Zaten normalde de aşağı inip bir yerlerde oturup böyle bir şeyler okuyacaktım falan. Burada bari oturayım dedim. Şimdi böyle birazdan bir kitap okuyacağım. Öyle böyle bir manzara eşliğinde. Güzel. Evet, şimdi turumuz bitti. Yani ben daha farklı bir yerleri göstermek istiyordum. Restorasyondan dolayı kapalıymış. Ama olsun, ben de orayı yeni keşfettim sayılır. Biraz orada oturdum. Yani oturulacağını bilmiyordum. Baktım oradaki kızlar oturuyor. Dedim oturayım. Orada biraz oturdum. Şehre falan baktım. Kitap okudum birazcık. Ya, keyifliydi, güzeldi. Yaklaşık bir iki saat oyalandım sanırım totalde gelişimizde. Şimdi geri döneceğiz. Markette belki bir uğrarım. Biraz şehirde birkaç yere uğrarım. Onun dışında zaten göstermek istediğim yerler bu kadar. Yine aynı yeri ineceğim. Öyle. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size güzel duygular hissettirmişimdir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Takip etmeyi unutmayın. Bay bay.